E, astım hastalığı ve diğer alerjik hastalıkların genetik hastalıklar olduğunu biliyoruz. Zaten bu insanların çevresinden gözlemlerle de tespit edebileceği bir durumdur. Bir ailede bir e, alerjik birisi varsa, mesela çok burnu akan, hapşıran, saman nezlesi olan birisi varsa, soruşturulduğu zaman bu e, kişinin kardeşlerinde, annesinde, babasında veya birinci derece akrabalarında o hastalıktan veya bu alerjik dediğimiz gruptan, hastalıklardan bir tanesinin mevcut olduğunu görürüz. Ee, özellikle bu tür hastalıklar e, gelişmiş ülkelerde daha çok görülmektedir ama hastalığın ortaya çıkmasında genetik faktörlerin çok önemli rolü vardır. E, genel olarak şöyle söyleyebiliriz, basit bir e, akılda kalması bakımından. E, sadece e, bir ailede e, alerjik hastalık varsa bunun çocuklarda görülme ihtimali yüzde otuz iken hem annede hem babada astım, saman nezlesi veya egzama gibi bir alerjik hastalık varsa bunun ortaya çıkma ihtimali çok daha fazla olmuş oluyor. yüzde ellilere altmışlara kadar çıkıyor. Ama e, genetik olarak astıma yatkın olan bir kişinin astım belirtileri gösterebilmesi için genetik olarak alınan özellik hiçbir zaman yeterli değildir. Buna mutlaka bir takım olumlu veya olumsuz çevre faktörlerinin etki etmesi gerekir. Bundan şunu söylemek istiyorum. E, diyelim ki astım çok görülen bir ailede dünyaya yeni gelen bir çocuğun astım olmasını engellemek için e, bazı şeylere dikkat edildiği zaman bunda astım ortaya çıkma ihtimali azaltılmış veya astım ortaya çıksa bile bunun ağır bir hastalık olmasını önlemek mümkündür. Veya bunun tam tersine astımın çok görüldüğü bir ailede yeni dünyaya gelen bir çocukta olumsuz çevre faktörleri işin içine karışıyorsa, mesela çocuğun yaşadığı dış ortam, iç ortam havası çok kirliyse, evde sigara içiliyorsa, beslenmesine dikkat özen gösterilmiyorsa, çok antibiyotik veya ateş düşürücü ilaçlar kullanılıyorsa bu çocukta astım ortaya çıkma ihtimali oldukça yüksek olacaktır.